Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir eFootball 2024 videosuyla karşınızdayım. eFootball 2024 Mobile'in ikinci bölümünü çekiyorum bugün. Dün birinci bölüm gelmiş biliyorsunuz. Yıllar sonra eFootball'a dönmüştüm ve ilk videoyu, eFootball 2024'ün ilk videosunu dün kanalda paylaşmıştım. Ancak çok az izlenme sayısı geldi. Çok üzüldüm bu duruma açıkçası. Yani sizlerden daha fazla izlenme sayısı bekliyorum. Daha fazla beğenme bekliyorum ama az oldu. Lütfen izleyin videoyu, beğenin. Kanala abone olun lütfen. Emeğimizi yere vurmayın. Emek çekiyoruz sizler için, emek veriyoruz. Lütfen izleyin ve like atın, kanala abone olun lütfen. İzlenmeler artsın. Ve bu tür videolarına devamı gelsin. Arkadaşlar bugün yalnız çekiyorum. Futbolu ancak şöyle bir durum var. 3. bölüm inşallah arkadaşlar birlikte gelecek. 2 ve 3'ü arka arkaya atmayı düşünüyorum. Bakacağız. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu bitirdikten sonra da birkaç dakika sonra arkadaşlar demin konuştum. Telefon bağlantısı üzerinden konuşarak çok oyunculu bir şekilde, yani dünkü gibi işte arkadaş maçı yapacağız. Bir tane maç yapacağız. O da yani çok uzun olmayacak dünkü gibi. İşte 10-12 dakikalık bir video olacak. Bu videoda da bir en fazla iki maç yapacağım. Çok uzatmak istemiyorum videoları. En fazla 15 dakika olacak. Çok uzun videolar atmak istemiyorum. Biliyorsunuz eFootball 2022 videosunu 30 dakikalık atmıştım. Çok uzun atmıştım ancak pek izlenme zaten gelmiyor. Yani o kadar uzun video atmanın alemi yok. Yani 10-15 dakika yeterli oluyor yani. 1-2 maç. Yani çok da uzatmaya gerek yok. Evet, şimdi ufaktan videoya geçelim. Şöyle ilk olarak ben kadromu size göstereyim. Gördüğünüz üzere kadrom bu şekilde. Bu arada bugün oyuna güncelleme geldi. Ben güncellemeyi oyuna kurdum, güncelledim oyunu. Ve onu güncelledikten sonra işte oyunu güncelleyip girdikten sonra işte GP'ler, Minecraft puanlara falan veriyor. İşte Worldwide Club top açma, yani ücretsiz toplar veriyor açmanız için. İşte onların hepsini açtım. Onun Casemiro geldi. İşte bundan sonra bir de her oyuna girdiğinizde, güncellemeden sonra oyuna her girdiğinizde böyle 90 üzeri, yani 92-93 oyuncular verecek. İşte bana bu oyuncuyu verdi. Gördüğünüz üzere Dovbyk. Santrafor Dovbyk. Bunu verdi bana. Dovbyk. Ve ben de onu 92 ile kadroya koyduğumda 96 oldu. Şimdi şuradan şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika.
Evet, otomatik seç diyelim. İstatistiğe göre diyelim. Evet, istatistiğe deyince. Aa, şimdi burada arkadaşlar benim takımın gücü 2651. Arkadaşım gücü ama bana göre artmış. Yani ben arkadan orası geldi. Ben geçti bilmiyorum. 2660 kaç falan bilmiyorum. Ben de fazlaydı. 2660 mı neydi? Öyle bir şey var. Ben de çalışıyorum işte oyuncularımı işte basmam lazım işte. Overall'larını arttırmam lazım. Şu Savage Milan'ın over'ını arttıracağım. Ondan sonra işte Arda falan yani 80'den aşağısını olanı arttırıp 90 falan yapmaya çalışacağım. Hepsine basacağım. Bu da tabii ki maç yapmamız gerekiyor. Puan kazanmamız için, DP puan kazanmamız için maç yapmamız gerekiyor. Şimdi ufaktan maça geçeceğim arkadaşlar. Etkinlik yapacağım. Klasmana girmek istemiyorum. Bu videoda etkinlik yapacağım. Bir iki etkinlik maçı yapacağız. Sonra belki klasmana gireriz. Ya da başka bir videoda eFootball Ligi yani klasmanı ya da şöyle yapmayacağım arkadaşlar. eFootball Ligi yani klasmanı ayrı bir seri olarak başlatmayı düşünüyorum. Bu eFootball 2024 My Club tarzı işte bu yani eFootball Ligi yani bu ayrı bir seri olarak hani klasmanı yükseliyoruz yani ben seri olarak başlatmak istiyorum. Ne diyorsunuz, yorumlara yazın bu konu hakkında. Şimdi etkinlik PvP'ye girelim. Ben bu PvP'ne yani online rakibe karşı galiba PvP. YZ yazıyor aşağıda etkinlik. O da bilgisayar yani yapay zekaya karşı. Şimdi girelim buradan. Ben öylesine girmiştim ama maç yapmamış. Şöyle bakmak için, ödüllere bakmak için. Bir gol attığında gördüğünüz gibi ödülü 1000 eFootball puanı veriyor ödül olarak. Şimdi ufaktan maça geçeceğim. Şuradan ayarlarımıza bakalım. Ya şunu direkt arttır diyelim ki. Yani bir güzel belki bulabilsin. Sadece yakın demeyelim. Yani her yerden bulabilsin. Oyun planımızın devam. Bakalım. Evet, oyun planımız da fena değil. Güzel. 4-3-1-2 oynama arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir takımımız var. Bu dizisi değiştirmiyorum. 4-3 oynuyor ama 4-3 mü oynamıyor? Bakalım 4-3'e bakalım. Nasıl oluyor? Takım gücü falan artıyor mu? Takımın gücü işte artmıyor arkadaşlar. Seviye var mı bizim takımda? Benim bildiğim vardı, evet var. 82 bir.
Serie var. Bakalım ona. 2018 yine aynı oldu. Yani demek ki bence daha güzeldi. 4-3-1-2. Ben kendi tarzımda oynayacağım. Hemen değiştir diyelim. Şöyle. Güzel. Şunu şuraya koyalım. Buradan da 88 Ueda. Hani en yüksek 96. Yani bundan sonra en yüksek forvetim Ueda. O yüzden bunu oynatıyorum. Neyse işte TP falan vurdukça oyuncuların overall'ını arttıracak. Takım gücü artacak. Takım gücünü arttırmaya çalışacağım. Yani en azından arkadaşın takımdan güçlü olmaya olmamız lazım ki yenilmeyelim maçlarda. Evet, şimdi ufaktan maça geçiyorum. Büyük ihtimal bir tane maç yapıp sonra videoyu bitiririm. Çünkü şimdiden daha 6 dakika oldu video. Bir maçtan sonra videoyu bitireceğim. Zaten ben sık sık bölümler atacağım. Böyle etkinlikler yapacağız ayrıca ve buna ek olarak dediğim gibi işte futbol ligi yani klasman maçları yani seri olarak o da ek olarak devam edecek. Rakip bulun diyor, ilerle diyorum. Rakip online bir rakip buluyor. Yani King adlı bir kullanıcı Milan seçmiş. Yolun kadrosuna bir bakalım istiyorsanız. Kimler var? Oo, abi adam kadrosuna bak. Neymar çıkarmış 100 demiş. Hani 83 Neymar verir ya gol oldu da. Bak. 100 Neymar, 99 Vinicius Junior, 99 Messi. İşte burada yine İlkay Gündoğan falan. Abi adam coşturmuş ya, takıma bak. Curtis falan. Messi biliyorsunuz paket var galiba, paketi satın almış yapmış ama biz de biliyorsunuz. Olmadığı için banka parası satın almadığımız için Messi paketini alamıyoruz ama Neymar'ı o gol olurdan çıkaracağım ben, onu alacağım. İnşallah yakın zamanda Neymar gelecek, onu da basıp inşallah böyle yüz yapacağım ve kadromuzu oynatacağız. Forvet olarak o takımımız coşturacak. Messi için bir şey diyemem, o paralı olduğu için yani paket şey halinde olduğu için onu yani bir şey diyemem yani. Şimdi rakip çok güçlü. Yani elimizden geleni yapacağız. Şöyle rakip ayarları seçiyorum. Bekleyin. Seçeceğim bakalım. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar Messi'yi yani paket halinde o yüzden alamıyoruz ama şöyle bir şey. Standart oyuncu listesi var ya. Yani GP toplayıp oradan alacağım. İnşallah GP'miz fazla toplayalım. 400, 500, 700 falan olsun. O zaman Ronaldo'yu alırız, Messi'yi alırız. Basarız 90-95 falan yaparız. Öyle oynatırız. Sıkıntı yok. Oradan inşallah alacağım hepsini. Yakında gelecek hepsi inşallah. İşte GP'leri falan toplayalım, biriktirelim.
İşte böyle etkinliklerden falan GP kazanıp biriktirelim. Ondan sonra bakacağız inşallah. Rakip çok güçlü. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Konsantre olmak lazım. Aşırı güçlü bir rakip var karşımızda. Gördüğünüz gibi top geçmiyor rakipten. Yani bu videoda gol yemek istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar arasında böyle drop gidebilir. O da internetten dolayı biraz bağlantı herhalde arkadaşlar bende biraz bağlantı zayıf olduğu için arasında böyle drop giriyor. Yani ondan dolayı kusura bakmayın, yani yapacak bir şey yok ama internetten dolayı bir sorun. Ver. Vur oğlum. Ah be. Evet, güzel bir atakta ama gol olmadı. Drop şuradan şut yapmayı denedim ama yapmadım bunu. Şimdi kısa köşe vuruşuna tıkladık. Evet. Şimdi köşe vuruşumuzu kullanalım. Şöyle. Şunu gitti lan. Aa, çok kötü verdi ya. Neyse. Yok şu topu almak. Aa, şu. Gol olsun oğlum. Gol olsun hadi. Evet, güzel bir fırsat kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Şimdi Casemiro. Evet, güzel. Fena değil, fena değil. Güzel oynuyoruz. Dakikalar 23. Evet arkadaşlar, bu maç bittikten sonra videoyu bitireceğim. Zaten şimdiden 11 dakika oldu. Çok uzatmak istemiyorum. İnternetten dolayı böyle drop oluyor. Kusura bakmayın onun dolayı. Ben de oynayamıyorum. Bakın drop'tan dolayı bakın gol yedik. Yani internet bir türlü izin vermiyor yani. Drop giriyor, drop giriyor, oynayamıyorum. Rakip de çok güçlü yani gördüğünüz elimden geleni yapıyorum. Yani bir tane gol atmamız lazım. Bir tane gol sadece. Ne oldu? Anlamadım. Bir dakika.
Aa! Gol atmış lan. Vallahi gol. Şansımız varmış. Curtis kendi kalesine vurdu, attı golü. Değil mi? Evet. Şimdi gördüm. Aa, şey etkili tamam olduk. Evet, bize bir gol atın demişti. Yani galibiyete gerek yok. Bir gol atın demişti. Bir golde şans eseri attık. Şans yanımızda oldu. Messi'den topu çaldık. Arda Güler. Ueda pas geçmiyor Ueda. Arda Güler. Ueda koşuyor. Evet, serbest vuruş kullanacağız. Rakip görüyorsunuz çok çirkef. Evet, şimdi serbest vuruş kullanacağız. Pas ver. Muhammed. Evet, pas geçmiyor yine. Evet, güzel bir pas Casemiro. Drop yine bak. Görüyor musun? Bak drop. İzin vermiyor. Arda Güler. Bak yine drop. Top bana geldiği an drop oluyor. Anlamıyorum. Yani internet bağlantısından dolayı bir sıkıntı herhalde. Bilmiyorum. Yani bu sıkıntıdan dolayı da özür dilerim. Yani internetten dolayı bir sıkıntı. Hemen ikinci yarı geçelim hızlıca. İleri diyelim. Hemen hızlıca ikinci yarı geçelim. Zaten yani etkinliği yani daha doğrusu ilk yani şeyi tamamladık. Turnu diyeyim, oyunu diyeyim, tamamladık. Yani bir gol atmamızı söylüyordu. Biz böyle bir gol de attık. Şansı tamamladık. Maç bittikten sonra ödülleri de alacağız. Sonra videoyu bitireceğim. Ve birazdan arkadaşımla birlikte de video çekeceğiz eFootball. Arkadaş maçı dünkü gibi onu da inşallah paylaşacağım. Muhtemelen bu videoyu Cuma günü paylaşırım. Diğerini de cumartesi günü paylaşırım diye düşünüyorum. İnşallah. Alma. Evet. Pas ver. Güzel. Vur. Ya vaktinde vur. Ya gül gibi fırsat kaçtı ya. Böyle olunca çok kötü oluyorum ya.
İnşallah bizim takımımız da ileride bu rakibin takımı gibi olacak inşallah. Bütün oyuncularımız 90, 99, 96, 90 olacak inşallah. Takımları güçlü yapmak için elimden geleni yapacağım. Evet arkadaşlar. Dakikalar 58. Maç devam ediyor. Yok bir şeymiş ya. 58 sandım. Evet, hızlıca kullandık. Ara pası ver dedim. İçeriye ara pası ver. Sen de içeriye ver. Şut. Olmadı. Pratamarhan. Mbappe de var ama adamda herkes var ya. Adam herkes çıkarmış. Yani bildiğin yani adam parayı yatırmış. Yani bildiğin takımı hayvan gibi yapmış. Arkadaşlar bizim eski takımımızı bilenler vardır. Yani efsaneler vardı. Maradona falan vardı. İşte Roberto Carlos. <clears throat> İşte ne bileyim Beckham, yani herkesi almıştım. Ve ikinci galibiyet golümüzü de attık. İşte bu kadar. İşte dediğim gibi Messi'ler, Ronaldo'lar hepsi vardı. Mbappe, Neymar, yani herkes vardı. Çok güçlü, çok iyi bir kadrolar. O kadroyu geri getirmedim. O yüzden yani çok üzgünüm ben. İşte Google Play verileri falan Konami hepsi yaptım ama kadroya geri gelmedi. Yani her şeyi yaptım, her şeyi denedim ama yani kadroyu geri getirmedim. Dakika 81 bu arada gol yemek istemiyorum. 2-1 olsun bizim olsun yani. Yenilmeyelim. Arda Güler. Evet. Çok iyi.
Evet, az kaldı maç bitmesine. Gol yemeyelim. Hayır. Saçma sapan hata yapmayın. Hayır. Evet, kazanıyoruz arkadaşlar. Asfalt'ın ben gol sanmıyor. Asfalt'ın yanından geçti ve maçı kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Oyuncularımız seviniyor. Görüyorsunuz Casemiro yeni çıktı. Onu da biraz bastım, yükseltmiş. 84 yaptım ve ölü yapak vuruşu özelliğini ekledim ona. Artık onunla ölü yapak vuruşu kullanabileceğiz. Evet, görüyorsunuz takımımız seviniyor. Galibiyet geldi. İşte Donnarumma 96'lık çıkarmıştık. İşte görüyorsunuz telefonla selfie yapıyorlar. İşte iPhone 15 ile müthiş selfie anları. Görüyorsunuz takım müthiş sevinç gösterisi yapıyor. Ve maç sonucu 2-1 kazanıyoruz gördüğünüz gibi. İstatistikleri buradan görüyorsunuz. İleri diyelim. Evet. Bakalım ödül falan ne veriyor? Top falan filan veriyor mu? Neler veriyor? Oyuncuları falan da fullleyelim sonra. Deep ödül falan var mı? Evet. Bir tane ödül veriyor herhalde. Muleka SK. Beşiktaşlı Muleka'yı veriyor galiba bize. Bakalım. Etkinlik tamamlandı diyor. 1000 futbol puanı bize verildi. Şu anda gönderildi. Devamı dediğim gibi sonra gelecek. Bu videoyu burada bitireceğim. Zaten 20 dakika oldu. Uzatmayacağım. Hemen ödüllerimizi alalım. 91 oyuncu bize verdim, onu anlamadım. 3 tane hedef var şurada. Şimdi onu da alalım. Burada 91 yazıyor. Acaba üzerine mi tıklamam gerekiyor, anlamadım. Bu arada 189.000 cebimiz var. Yavaş yavaş biriktiriyoruz. İnşallah 300 GP geçtikten sonra işte 400-500 bin GP olduktan sonra işte Messi, Ronaldo hepsini rahat alacağız. Bunların hep yeni paramız var, onu da alalım. Şöyle arkadaşlar şuradan futbol puanı nereden baktığınızda yüksek. Burada mağazaya girdiğinizde futbol puanlarını tıkladığınız anda gözüküyor. 2400 futbol puanımız var. Bunu da biriktirip bir 5000 6000 yapıp ondan sonra buradan Bebeto falan alırız. Efsaneler falan var. Bir şey göstermek istiyorum ben size. Gösterecektim. Göstermek istediğim şey vardı ama unuttum. Ha, evet. Sözleşme kısmına gelelim. Buradan Standart oyuncu listesi var bakın. Standart oyuncu listesinden hemen oyuncuları göstereyim ben size. Bakın Neymar var. 200.000 GP istiyor. O kalsın. Burada ondan sonra bakın Messi'miz burada bak. 300.000 istiyor Messi. Lionel Messi. Ondan sonra bakın Ronaldo 180.000 istiyor. Cristiano Ronaldo. Bundan bir tane daha var, o da 180.000 istiyor. Bunu aşağılara hemen göstereceğim.
Gördüğünüz gibi ikincisi 180 istiyor. Ama Messi'nin ikinci bir versiyonu yok. Belki de vardır, bilmiyorum. Bir arayalım. Dolar mı var? 80 Hakan almıyor. Bak Hakan'la getirebilsek güzel olur. Hakan'ı seviyorum. Böyle 90 vuruşlar falan var. Öyle yaprağı falan var. Güzel bir futbolcu hem de Türk bir futbolcu. Yani Star oyuncu seçimi güzel oyuncular var. Ama dediğim gibi Ronaldo'yu, Messi'yi buradan alacağız inşallah. Neymar'da gol oldu kısmından inşallah buradan çıkaracağız. Onu bitirip inşallah. Yani burada ne var ama oradaki daha güzel. O yüzden ben buradan almayacağım. Oradakini alacağız. Basıp 100 yapacağız. Takım coşturacağız. Buradan da Ronaldo, Messi falan alacağız. İşte lazım olan mevkileri falan oyuncularımızı alacağız. Basacağız. 90 falan yapacağız inşallah. Yükselteceğiz ve takımımız hayvan gibi. Son olarak şey almak istiyorum. Bakalım oyuncular depo puanı basabiliyor muyuz? Var mı puanımız? Yükseltelim oyuncularımızı. Evet, takım diyelim. Oyuncular diyelim. Mesela şöyle Casemiro diyelim bakayım. Seviye alternatif yapabiliyor galiba. Depo puanım evet yok hayır yapamıyoruz. Depo puanımız yok. Evet son olarak da bakalım. Oyunculara DP basabiliyor muyuz? Evet. Mesela Casemiro diyelim. Seviye antrenmanından hayır. Evet DP puanımız da yok. Neyse. Arkadaşlar ufaktan bitirelim. Zaten 23 dakika oldu. Çok uzun oldu. Biraz keserim büyük ihtimalle videoyu ben. Neyse bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.